Herkese merhaba. Bugün yine çayırlara geldim. Kuzu göbekleri aradım, ormanlıklara, dere kenarlarında bulamadım. Hiçbir şekilde yok. Bu ara bulabildiğim tek mantar. Bayağı da beğendim geçen yedikten sonra. Şu söbelen pösteki mantarı dediğimiz, bakın. Böyle. Coprinus comatus. Yenilebilen güzel bir mantar. Yağda iyi pişiriyorsunuz yeme yerken. Ee, yalnız kopardığınız gün yemeğe bakın çünkü hemen bozuluyorlar. Burada da yaşlanmış bir örneği var. Bakın. Yaşlanınca böyle mürekkep gibi olup gidiyorlar, kayboluyorlar. Yine bizim köyün etrafındayım. Bu mantarlar genelde çayırlarda çıkıyor. Bakın şurada bir tane var hemen. Az önce çektiğim burada. Şunları toplayacağız. Bunları keselim, ben bıçağımı alayım. Mantar bıçağımı. Şu şekilde aldık bıçağımızı. Şimdi dibinden de çıkarabilirsiniz. Bıçakla da kesebilirsiniz. Şu şekilde bırakalım bunu. Gözüküyor mu burada? Gözüküyor. Şöyle. Bakın. Şöyle sapından. Taze bir örnek. Gördüğünüz gibi. Güzel. Yenen bir mantar. Söbelen. Şu şekil. Birazcık kirini pasını alalım. Şöyle. Bunları eve gidince kızgın yağda yapacağız. Yağın kızması lazım, yoksa yağı çekiyor. Güzel olmuyor ona göre. Diğeri de burada. Bakın. Hemen bir tane daha. Bunu da alalım. Hop. Görüyor musunuz? Mürekkep mantarlarından kopuyoruz. Kamatus. Bakın tam yemelik şu an. Tam yemelik bir mantar. Çok da güzel. Daha da büyümüş. Bunu alalım biz böyle. Diğer bıçağım da burada. Hemen bunun yanında bir tane daha var. Bakın. Bakın buna. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Hop. Şu şekil. Aldık bunları. Hemen şansımıza söbelenlerden devam ediyoruz. Ya böyle çayırlarda dolanıyorum. Bir söbelen videosu yapacağım. Bakın pösteki mantarı, söbelen mantarı diye gidiyor. Üzerinde de böcekleri var. Bir, iki, bir tane de ufak var. Ufağı toplamaya gerek yok ama büyük olanı şuradan. Şimdi de mıhbaşı mantarlarından buldum. Bakın ufak. Şöyle bir umbosu var başında. Sapı sert, çayırda çıkıyorlar bu şekilde. Şurada var birkaç tane. Bunları da alıp birlikte pişirebilirim diğerleriyle. Bunları da böyle teker teker toplayacağım. Bakın, Şu şekilde. Bunlardan alacağım şimdi. Bunlar da yenen bir tür. Hatta satılan bir tür, yani marketlerde bile bulabilirsiniz. Şimdi toplayayım ben bunları da köklerini bırakacağım burada. Şöyle başından. Sert bir sapı var. Kolay kolay kopmuyor. Lamelleri geniş, aralıklı. Çok fazla sık değil. Bunlar hepten ufak. Bunlar kalsın. Mıhbaşı mantarları. Bunlar da çorbalarda falan kullanılıyor daha çok. O şekilde. Buralarda daha var. Mıhbaşlarından bakın. Şurada. Görüyorsunuz. Toprağın altında kalmışlar. Şöyle. Şimdi ben bunları zaten bıçakla keseceğim. Bu şekilde. Sert bir sapları var. Bunlar yenen güzel mantarlardan. Ufaklar ama çok oldukları için bir iş görüyorlar. Bakın. Yine umbosu var bu şekilde, çıkıntısı şurada. Daha büyük, daha güzel. Bunları da toplayacağız buradan. Her gün azar azar çıkıyorum. Bugün daha önce diken mantarı topladığım yere geldim aslında. Yukarısı çamlık. Kuzu göbeği arama niyetindeydim. Ama yine de yolda hemen diken mantarları beni karşıladı. Bakın bu, bu bıçak başka. Bakın şöyle tazecik kurtsuz olanları topladım. Burada bir tane daha var. Bakalım. Bunda da kurt yok. Gayet güzel. Bir tane de burada gördüm. Diken mantarı hiçbir şey yoksa, diken mantarı olsa bile bakın. Hiç kurt yok, bir şey yok. Çok güzel bir mantar. Dün söbelen buldum birkaç yerde. Ah, mıhbaşları buldum. Onları da herhalde bu videonun içine koyabilirim. Bakalım karşıma kuzu göbeği bir şey çıkarsa. Ah bakın neler var. Bakın bakın bakın. Bunlar mıhbaşı. Görüyorsunuz öbek öbek çıkıyorlar. Bakın burada da var. Burada da var. Bugün toplasam mı? Tekrardan. Şöyle. Bakın. Biraz geçmeye başlamışlar ama standart mıhbaşı güzel bir mantar. Denilene göre. Daha dün topladıklarımı denemedim. Neyse birkaç bunlardan da alayım. Denemelik olur. Bunları toplayayım yavaştan. Sonra açarım tekrar videoyu. Şimdi çamların arasında dolandım bayağı bir. Hani kuzu göbeği bulurum gibisinden de daha karşıma çıkmadı.
Bakalım ya inşallah ben de bulurum. Çünkü bu ara herkes paylaşıyor. Benim de canım çekiyor. Yani ben de bulmak istiyorum yemekten ziyade. Tabii bulduktan sonra da yemem lazım da tadına bakacağım. Fakat bulmak istiyorum ya sezonu bitmeden. Bulmak istiyorum. Bakalım inşallah buluruz. Yoksa çayır mantarları güzel, diken. Diken mantarı olsun. Şöyle şunu. Mıhbaşları olsun. Güzel kaliteli mantarlar. İşte şimdi aşağı doğru gideceğim biraz. Sonra açarız yine. Şimdi ilginç bir olay var. Şu kargalar beni elli metredir tepemde. Herhalde yuvaları bir şey var. İkisi birden. Buraya doğru, doğru ilerledikçe hani ormanın için açılan patikalardan gideyim diyorum. Sağıma soluma mantar çıkar gibisinden. Ben buraya ilerledikçe bunlar havadan çıldırıyorlar. Oysa ben şuradan zaten diğer orman tarafına gireceğim. Hala başımdalar. Beni gördüklerinden beri bak ikisi birlikte. Eş herhalde bunlar. Kalk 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 kalk. Demin hepten yanıma kadar indiler. Tabii ben de geri vites yapmadım. Yani belki saldırabilirler. Bunların daha önce gördüğüm var yani. Ama benim onlarla işim yok. Bunun farkında değiller. Benim işim kuzu göbekleriyle. Acaba kuzu göbeklerinin yerine gidiyorum diye mi? Kendi kuzu göbeklerimi benimle paylaşmak mı istemiyorsunuz? Anlamadım gitti yani. Ben sizin yavrunuzla işim yok. Gençler. Şu an daha yavaşladı bunların sesi ben konuşmaya başlayınca. Şimdi daha güzel bir suyulus buldum. Bunu alacağım. Diğerlerini almamıştım. Geçikler türü de daha farklıydı bu. Çok güzel olanlarından bakın. Bunu alacağım şimdi yanıma. Bunun etini de diğer mantarların yanına pişirirken katacağım. Çamların yanında çok çıkıyor bu böyle yerlerde. Karşıda kocaman beyaz bir şey gördüm. Bakın. Bu şeylerden. <clears throat> Telefonu da attık. Dev porsuk mantarlarından olması lazım. Evet bakın. Bilmem ne gigantea diye gidiyor bunun adı. Bunlar yeniyor. Bunu alacağım. Bakar mısın şuna? Şuradan keseyim. İçi daha beyaz. Bu yeniyor. Bayağı da büyük. Çok da tatlı. Bakar mısınız? Porsuk mantarının büyük olanı. Bunlar basketbol topu kadar oluyor. Yani bunu da alacağız. Burası güzel yer ya. Bu yayla. Yumrukkaya burası. Kırcaali bölgesindeyiz yine.
Çayırda tabi mantar bol.
Bakın burada diken mantarlarımız başlamış gene. Vetrogon Bulgarcası. Kulak, kulacık mantarı diye gidiyor Türkçe'de. Yerel halk. Ama bu, ben böylelerini sevmiyorum ya. Kurtlanınca hani toplayasım gelmiyor. Tertemiz taze gözüküyor ama hani içinde kurtlar var. Gerek yok. O yüzden bırakıyorum yerinde. Mesela bunda bir şey yok. Attık sepete. Bazen o kadar büyük oluyorlar, yine de içinde kurt olmuyor. Bu da taze. Bunda da bir şey yok. Şunlara bakalım. Hmm. Bu biraz kurtlu gibi duruyor ya. Delikli. Hafif ufak bir deliği var. Bunu yiyebiliriz. Sıkıntı olmaz. Bu da aynı. Çok kurtlu değiller ama azıcık kurtlular. Bakın özellikle hemen elimi kestim ya. Bıçağın ters tarafıyla kendi elimi kestim. Hayır, bendeki kafa da kafa değil yani. Neyse. Hay Allah'ım ya. Bıçağıma da kan bulaştı. Kurtlu. Şu yavru. Yavru bile kurtlanmış. Kendimiz de kestik. Suyumuzu koyalım da. Devin marka.
Aa, hiç olmadı bu ya. Çok bu dikey kesikler çok acıyor.
Kolay kolay da geçmiyorlar. Bakın.
Şimdi yaylada gezerken uzaktan gözüme takılan beyazlıklar var. Yanlarına doğru gidiyoruz bakalım. Ne çıkacak? Karşıda da var. Burada da var. Orada da var.
Evet, bu bakın. Bu devasa olan porsuk mantarlarından.
Burada hatta birisi almış. Bunları çıkarmış, ters çevirip atmış bakın. Ya arkadaş tazeyken yeniyor bunlar. Bakın oradakini de çevirip atmışlar büyük büyükleri. Burada da ufakları var.
Bunları da atmışlar.
Bunlar yumuşamış. Ya bilmiyorsanız niye koparıyorsunuz? Bakın burada da var. Bunları da parçalamışlar. Yazık günah ya. Ya yazık günah değil. Bunlar burada sporlarını da açacak ama niye elliyorsunuz yani? Bakın burada.
Bunları ellememişler. Bunlar sert. Tamam, güzel.
Bunları götüreceğiz. Neyse. Teker teker alalım bıçağımızı, toplayalım şimdi.
Bakın burada mıhbaşlar da var. Ayaküstü bunlara da denk geldik. Bunlar da şimdi
Sepetimi yanıma alayım. Bunları toplayacağım. Bugün kombine yapacağız. Mantar kombini.
Kombinasyon. Neyse. Alalım bıçaklarımızı. Hangini alalım? Bunu alalım. Bıçağa gerek var mı? Vallahi gerek yok. Elim hala kanlı biraz. Şöyle. Şu kısmını alalım. Bakın. Et. Yani bunu şey yapabilirseniz şöyle şunu ee, tatlandırırsanız baharatlarla, şunlarla bunlarla bence yenilebilir. Millet toplayıp